Herkese merhabalar. Bugün işaret dilinde sizinle birlikte tam 4 adet leziz mi leziz bir yaz meyvesi öğreneceğiz. Bunlar karpuz, çilek, erik ve kiraz. Önce karpuzla başlayalım. Karpuz yapmak için bir elimi şu şekilde kapatıyorum ve tam karnımın olduğu yere götürüyorum. Sanki bir şey taşıyormuş gibi. Sonra diğer elimin işaret parmağıyla ona tıklatıyorum. Karpuz. Karpuz. Şimdi sıra çilekte. Çilek için de işaret parmağımı, yanaklarımı ve burnumu kullanacağım. Çilek. Çilek. Evet, şimdi sıra erikte. Erik için de işaret ve baş parmağımı şu şekilde yuvarlak yapıyorum. Diğer parmaklarım açık kalıyor ve dudağımın kenarına götürüyorum. Erik. Erik. Şimdi sıra kirazda. Biliyorsunuz ki kirazdan tam iki tane var. Onlar iki arkadaşlar. O yüzden de baş işaret parmağım ve orta parmağımla iki rakamı yapıyorum. Ve onu kulağımın arkasına asıyorum. Kiraz. Kiraz. Hadi bakalım şimdi tekrar edelim. Karpuz. Karpuz. Çilek. Çilek. Erik. Erik. Kiraz. Kiraz. Bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni kelimelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.